Soybaş, çok teşekkürler. Şimdi koronavirüs salgını gıdaya talebi arttırıp üzerine bir de üretimde daralma tehlikesi ortaya çıkınca fiyatlar arttı. Özellikle bazı gıda ürünlerinde. Et ve süt ürünlerinde de sık sık fiyat artışı haberi gördük, okuduk. Acaba normalleşme döneminde fiyatlar da normalleşti mi? Herhangi bir anormallik var mı orada? Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Tezel'le konuşacağız. Sayın Tezel merhaba.
Merhabalar.
Şimdi bu süreçte hani bağışıklık sisteminin güçlü olmasına o kadar vurgu yaptık ki biliyoruz ki sağlıklı beslenmeden geçiyor onun yolu da. İşte o noktada da işte et tüketimi, süt ve süt ürünleri tüketimi de ön plana çıkıyor. Dolayısıyla en ihtiyaç duyduğumuz gıda maddeleri arasında. Şimdi pası biz fiyatlar üzerinden açtık ama hemen o konuyu sorayım. Sonra bu koronavirüs sürecinde sektörle ilgili sorularım olacak. Fiyatlarda bir anormallik var mı bu normalleşme sürecinde?
Biraz evvel anonsunuzu da işittim.
Evet.
Öncelikle şunu söylemek isterim. Salgın dönemi boyunca süt sektöründe süt sanayicisi fiyatlarına hiçbir zam yapmadı.
Hı hı.
Bunu söylemek isterim. Bununla birlikte gıdaya talep süt sektörü adına konuşabilirim ki çok yoğun olarak artmadı.
Hı.
Çünkü özellikle salgının ilk dönemlerindeki evet sokağa çıkma yasakları olacak mı olmayacak mı denilen ilk günlerde bir heyecanla insanlar marketlere koştu ama bu ancak bir, bir buçuk hafta sürdü. Onun sonrasında gelen özellikle otel, restoran, çay bahçesi gibi bizim ev dışı olarak tabir ettiğimiz kanal kapanınca sektörün tabii %30-35 gibi önemli bir tüketim arzı kapanmış oldu. Böyle olunca insanlar biraz daha evde kal kampanyası şartları çerçevesinde evlere çekildi ama ev dışı tüketimin artırmış olduğu stoklarla karşılaştık. Şu anda inşallah daha iyi gidecek. Salgınla ilgili sonuçlar daha iyi sonuçlar alıyoruz. Normalleşeceğini umuyoruz.
Peki.
Ama bugüne kadar fiyatlarla ilgili bir sıkıntı çektirmedik.
Evet. Şimdi hem sütte hem ette anladığım kadarıyla,
Üreticimizin de sütünü aldık. Orada da bir sıkıntı çektirmedik. Buyurun.
hem sütte hem ette anladığım kadarıyla zaten üretimde de bir problem olmadı değil mi?
Hayır, hayır. Bu süre içerisinde bir kere öncelikle şunu garanti ettik. Üreticimizin sütünü, etini yerde bırakmayacağız. Hayvanımızın sürdürülebilirliğini, üretimini sağlayacağız. Çünkü her ne olursa olsun şu gerçek var. İneklerimizin memesine musluk takamayız. O her gün sağılmak zorunda. Bunun bilinci içerisinde 1 litre sütü yerde bırakmadık. Sütü aldık.
Ama stok yükleri çektik, çekiyoruz. Onu da bu dönemin şartları gereği üstlendik, bertaraf etmeye gayret edeceğiz.
Evet. Şimdi mesela benim Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın sosyal medya paylaşımları ki pek çok yayınlarda da konuştuk. Onun şöyle bir uyarısı vardı. Özellikle soğuk alanlarla ilgili olarak hani burada tedbirlere daha dikkat etmek gerekiyor. Çünkü virüs burada varlığını daha uzun süre sürdürebiliyor. Şimdi ette de sütte de biliyoruz ki özellikle değil mi soğuk ortamlarda çalışılıyor.
Evet.
Siz o açıdan işte önlemler, sektörün bu koronavirüs salgını döneminde tedbirlere uyumu başarılı bir sınav verdiniz mi?
Şunu gururla ifade edebilirim ki biz korona döneminde elbette çalışanlarımıza yönelik tedbirler aldık, işlerimiz için tedbirler aldık ama süt ve et sanayi, taze ürünlerle uğraşan bu sanayi zaten bu koşullara uygun üretim yapmaktaydı. Biz yıllardan beri kritik kontrol noktalarının analiziyle tehlike analizleri yaparız. HACCP kurallarına göre Dünya Sağlık Örgütü, Dünya Gıda Örgütü ve Tarım Bakanlığı'nın yönetmelikleri çerçevesinde üretim yaparız. Açıkçası salgın döneminde biz kayıtlı sanayiciler ilave bir tedbir almak zorunda hissetmedik kendimizi. Ancak Mehmet Ceyhan Hoca'nın uyarılarını çok çok önemsiyoruz. Çünkü süt değer zinciri önemli bir tedarik zinciridir. Çiftçiden başlar, ineğin memesinden başlar, reyon elemanına en son dokunduktan sonra tüketicimize giden bu çiftlikten sofraya değer zincirinin hiçbir halkasının zayıflamaması lazım. Bunun için de kayıtlı diye tırnak içerisinde söylediğim maalesef ülkemizde üretilen 23 milyon ton sütün ancak %45'i uygun koşullarda tüketicimize ulaşabiliyor. Geri kalan kısmında çok ciddi tedbirler alınması ve onların da kayıtlı süt sanayicisinin, örneğin SETBİR üyeleri gibi sanayicilerin yapmakta olduğu, uygulamakta olduğu yöntemlere gelmek durumundalar. O anlamda evet, bu salgın dönemi bizim için önemli bir ders olmalı.
%55 de çok büyük bir rakam değil mi Tarık Bey? Evet.
Buradan önemli bir pay çıkarmamız lazım.
Şimdi zaten hani ambalajlı ürünlere de herhalde bir ilgi daha da arttı. Yani bu bizim ilk defa konuştuğumuz bir şey değil.
Tabii.
Salgın öncesinde de sık sık uyarılarını yaptığımız bir durum ama sanıyorum tüketici bu salgın döneminde işte bu gıda alışverişini yaparken işte sütte ve ette de herhalde bu söz konusu çok daha titiz davrandı diye düşünüyoruz. O anlamda belki ambalajlı ürünlere yönelim de artmış olabilir. Hiç böyle bir izleniminiz ya da elde veriler var mı?
Çok erken bu verileri almak için ama artacağını ümit ediyoruz. Bir kere her şeyden önce şu ümit içerisindeyiz. Her akşam televizyonlarımızda çok saygın bilim kurulu üyeleri son derece doğru bilgilerle bilimsel tabanlı açıklamalar yapıyor. Ama öncesinde maalesef tüketicimizin aklı çok karıştırıldı. Korku tacirliği yapıldı. Dolayısıyla bilgi kirliliği en önemli mücadele alanımız haline gelmişti. O yüzden belki de bu dönem önemli bir fırsat oldu. Tüketici bilincinin artırılması ve özellikle de kayıt dışındaki üretimin halk sağlığı sorumluluğuna davet edilmesi yönünde hep beraber gayret ediliyor olması lazım.
Evet. Şimdi 1 Haziran Dünya Süt Günü'ydü aynı zamanda, hani süt haftası da diyebiliriz herhalde. Şimdi siz az önce söylediniz, 23 milyon ton süt üretimi var Türkiye'de.
Evet.
Herhalde dünyanın önde gelen ülkelerinden biri değil mi süt üretiminde?
Yılda. Evet. Tabii dünyada yıllık 850 milyon ton süt üretimi gerçekleşiyor. Biz bu 850 milyon tonluk süt üretimi içerisinde dünyada 8. sıradayız. Avrupa Birliği'nde yılda 165 milyon ton süt üretiliyor. Bu üretimin içerisinde de Avrupa Birliği üyesi olmasak da Almanya ve Fransa'dan sonra 3. konumdayız.
Hı hı. Tüketimde, yani iç piyasadaki tüketimde özellikle hani sütün yaygınlaşması, kullanımının yaygınlaşması anlamında bir sorun görüyor musunuz peki?
İşte tüketim maalesef üretim konusunda bu önemli sıralamaları işgal ederken tüketimde aynı noktada değiliz. Şöyle ki 23 milyon ton süt 83 milyon nüfusla oranladığınızda 277 ton, 277 litre yılda tüketiyormuşuz gibi hissediyoruz, görüyoruz. Matematik olarak böyle çıkıyor ama bu bizi rehavete kaptırmamalı. Zira biz bunun ancak %45'ini sağlıklı koşullarda tüketicimize ulaştırabiliyoruz. Bunun karşılığı da 124 litre demek. Dünya ortalaması 114 litre. Bu da bizi heveslendirmemeli. Gelişmiş ülkelerdeki tüketim 300 litre kişi başı. Yani alacağımız çok yol var. Önümüzde bu dönemde, salgın döneminde milli ekonomiye destek verecek süt değer zinciri ve yanı sıra et materyali konusunda önemli uluslararası fırsatlar var. Bu fırsatların değerlendirilmesi için Türkiye'deki üretimin tamamını uluslararası normlara çekmemiz gerekiyor.
Peki. Ya şimdi bir sonraki bayram Kurban Bayramı ve sonuçta biz farklı farklı sektörlerden işte hangi temsilciyle konuşsak zaman zaman kimi sektörler için söylüyorum bunu. İşte belirli sorunlarına vurgu yapıp bazı beklentilerini de dile getiriyorlar. Ama ben sizin değerlendirmelerinizden anlıyorum ki et ve süt üreticilerinin özellikle bu koronavirüsle mücadele ve önümüzdeki döneme dair Çok büyük sorunları olmamış. Ve bu anlamda da özel bir beklentiniz yok gibi geldi bana, öyle mi?
Şöyle, bizim sorunlarımız üretimden yana değil. Bizim sorunumuz kaliteyi üretmekten yana değil. Bizim şu andaki sorunumuz stok yönetiminden dolayı. Çünkü bu geçtiğimiz 3 aylık dönemde ciddi manada sektörün %30-35'ini, arzın %30-35'ini ihtiva eden bu ev dışı kanal durmuştu. Biraz Haziran itibaren hareketlenmeye başlayacak ama bizim bu dönemde ciddi stoklarımız oluştu. Dolayısıyla bu stoklar anlamında, bu stokların eritilmesi anlamında sıkıntılarımız var. Bunu aşmamız lazım. Önümüz yaz. Turizm sezonunun nasıl geçeceğini bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bunun yanı sıra girdi maliyetleri konusunda çok ciddi dalgalanmalar yaşandı bu dönemde biliyorsunuz. Bu girdi maliyetlerini göğüslemek üzere hep stabil kalmaya gayret ettik. Çünkü biz temel gıda ürünü üretiyor ve satıyoruz. Dolayısıyla buralarda hem karlılıkların hem verimliliklerin düşmesi, bunların bertaraf edilmesi konusunda önümüzdeki dönemde ciddi bir mücadele içinde olmamız gerekiyor.
Türkiye Süt, Et, Gıda Sanayicileri ve Üreticileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Tezel, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Eğer müsaade ederseniz son kez bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Tabii. Tabii.
Burada önemli olan şimdi artık bağışıklık sistemimizin geliştirilmesi için biraz evvel sizin de ifade ettiğiniz gibi tüketici bilinci gelişirken ambalajlı ürünün kayıtlı üreticinin ürünlerinin tercih edilmesini yönünde teşvikler de yapılması gerekiyor. Örneğin sütte hala katma değer vergisi %8, ekmekte %1. Biz artık beslenmede karbonhidratı proteine tercih etmemeliyiz. Her ikisini de aynı noktaya getirmemiz lazım. Dolayısıyla burada önemli bir düzenleme ile tüketici fiyatlarında iyileştirmeler sağlanabilir.
Peki. Tarık Tezel, SETBİR Başkanı, çok teşekkürler.